Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Temuçin. Bugün sizlere Engle Granger eşbütünleşme testini anlatacağım. Öncelikle Engle Granger'dan birazcık bahsedelim. Bu yaklaşımda iki değişken arasındaki uzun dönemli bir ilişkiyi araştırırken modelde kullanılan tüm değişkenlerin aynı mertebeden durağan olduğu varsayılmaktadır. Yani ilk olarak değişkenlerimizin aynı derecede durağan olmalarını sağlayacağız. Daha sonra bu durağan değişkenlerimizle yeni regresyon kurup bu regresyonun kalıntılarının yani hata terimlerinin düzey değerlerinde durağan olup olmadıklarına bakacağız. Eğer ki düzey değerlerinde durağansa benim değişkenlerim arasında eş bütünleşme vardır diyorum. Eğer ki kalıntılar düzey değerlerinde durağansa benim değişkenlerim arasında eş bütünleşme vardır sonucuna ulaşıyorum. Hemen başlayalım. Değişkenlerim imalat sanayi ve üfe. Ben değişimlerin daha net gözükebilmesi için logaritmalarını aldım. Hemen imalat sanayiden başlıyorum durağanlık sınamasını yapmaya. View, Unit Root Test seçiyorum. Düzey değerlerine bakalım durağanlık var mı diye. Gördüğünüz gibi olasılık değeri 0,05'ten büyük. Yani durağan değil. Trend and Intercept'e bakıyorum. Yine durağan değil. None'da baktığımızda da gördüğünüz gibi düzey değerlerinde serim durağan değil. Birinci farklarını alıp durağanına bakıyorum. Intercept'e baktığımda gördüğünüz gibi 0,05'ten küçük, yani H0 red H1 kabul. Serim durağan. Trend and Intercept'e baktığımda yine 0,05'ten küçük. None'da baktığımızda gördüğünüz gibi 0,05'ten küçük, yani birinci derecede serim durağan. Diğer serimi açıyorum, üfe değişkenimi. Tekrar View, Unit Root yaptığımda düzey değerlerine tekrar bakıyorum. Baktığımızda intercept'te durağan değil, 0,05'ten büyük. Trend and intercept'te durağan değil. None'da baktığımız zaman gördüğünüz gibi yine durağan değil. Birinci farklarını alıp bakacağım şimdi. Intercept'te bakıyorum. Gördüğünüz gibi 0,05'ten küçük. H0 red, H1 kabul, durağan. Trend and intercept'e baktığımda yine durağan olduğunu görüyoruz. Ve None'da baktığımda gördüğünüz gibi iki değişkenim de birinci mertebede durağanlar. Yani ikisi de aynı derecede durağan. Şimdi bu durağan halleriyle regresyon denklemi kuracağım ve kalıntıların düzey değerlerinde durağan olup olmadığına bakacağım. Eğer ki düzey değerlerinde durağansa benim değişkenlerim eş bütünleşiktir sonucuna varacağım. Hemen üfe değişkenimi ve imalat sanayi değişkenimi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Open as equation diyorum. Birinci derecede durağan oldukları için ben birinci farklarını alıyorum.
Başlarına D yazdığım zaman parantez içine alıyorum. Birinci farklar alınmış oluyor. Tamam dediğimde gördüğünüz gibi denklemim oluştu. Kalıntıları oluşturmak için proc make residual serisi tıklıyorum. Buradan serinin ismini ben AA yazıyorum. OK'ye bastığımda hata terimlerim oluştu. Hata terimlerinin durağanlığı için View, Unit Root'a basıyorum. Hemen düzey değerlerinde ilk olarak Intercept'e baktığımda gördüğünüz gibi 0,05'ten küçük. Serim durağan, yani kalıntılarım durağan. Aynı şekilde Trend and Intercept'e de bakıyorum. 0,05'ten küçük, yine durağan. Ve None'da baktığımda da durağan olduğunu görüyoruz. Sonuç olarak benim üfe ve imalat sanayi değişkenlerim eş bütünleşiktir. Yani uzun dönemde birlikte dengeye geliyorlar. Engle Granger testi bu şekildeydi. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.